E, hentbolhaber nokta net sitesinden kendisi daha önce de bağlantımızda olmuştu. Sevgili Yılmaz Acar Davut'la sohbetimize başlayalım. Sevgili Yılmaz Acar Davut, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Mükemmel bir enerjiniz var. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun, sizin de aynı şekilde. Şimdi e, biraz e, hentbol konuşalım istedim. Öncelikle hani Avrupa maçlarımızdan Kastamonu'nun e, tabii ki Şampiyonlar Ligi serüveni, işte e, İzmir Büyükşehir Belediye e, keza aynı şekilde onların da Avrupa Kupası performansı. Biraz onları konuşalım istedim. Ondan sonra biraz hatta şu ana kadar ligde neler oldu, neler bitti hem kadınlarda hem erkeklerde. Onu da biraz konuşuruz. E, sağ olun, kırmadınız bizi. E, istiyorsanız başlayalım Kastamonu ve e, İzmir Büyükşehir Belediye'nin Avrupa performanslarından.
Hemen başlayalım ve öncesinde de bir parantez açayım. Biz çok teşekkür ederiz hentbolhaber nokta net ekibine hentbolu aracılığınıza aktarma fırsatı tanıdığınız için o teşekkür bize ait. Evet, kadınlarda heyecan hem ligde hem de Avrupa'da devam ediyor.
Çok sağ olun.
Hem İzmir hem Kastamonu Avrupa'da Türk bayrağını taşıyan ekiplerimiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile başlayalım. Çünkü hafta içi önemli bir, hafta sonu önemli bir karşılaşmaları vardı ve adını son on altıya yazdırdı İzmir temsilcisi. İzmir e, Avrupa Kupası'nda mücadele ediyor. Yani hentbolda kadınlarda üçüncü kupada mücadele ediyor ve üçüncü ön eleme turunda Portekiz temsilcisi Madeira Handball ile karşılaşmışlardı, eşleşmişlerdi. İlk maç İzmir'de yirmi sekiz yirmi iki, ikinci maç Portekiz'de oynandı ve yirmi sekiz yirmi yedi temsilcimiz kaybetse de ilk maçın averajıyla tur atlayan taraf oldu ve son on altıya yazdırdı adını. Son on altıda da İspanyol ekip Rojasa Gran Canaria ile eşleşti. İlker Bey, burada biraz detay vermek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü bu hikayesi olan bir eşleşme oldu. Hikayesi ne diye soracak olursanız, daha önce bizden kupayı almıştı. Bizim elimizden İspanyol ekip.
Aynen.
iki bin on beş iki bin on altıya gidelim. Aynı kupada Kastamonu Belediyesi Gran Canaria ile finalde karşılaşmıştı ve Gran Canaria iki karşılaşmayı da kazanarak elimizden kupayı almıştı. Belki de Türk kadın hentbolu ilk defa Avrupa'da bir kupaya bu kadar yaklaşmışken Gran Canaria kupayı almıştı. Ama öcünü aldık mı diye sorarsanız aldık. Ne zaman aldık? Geçen sezon aldık. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Yalıkavak çeyrek finalde yine eşleşti ve Kastamonu'nun Türk hentbolunun öcünü aldı çeyrek finalde İspanyol ekibini yenerek. Ancak kupaya uzanacak diye baktığımız Yalıkavak pandemiye katı-, takılıp, e, finale ve yarı final müsabakalarına çıkamayıp elenmişti üzücü bir şekilde.
Maalesef.
E, bunun bir başka hikayesi de şöyle İlker Bey.
Geçen sene Yeliz Özel Yalıkavak'ta forma giyiyordu ve İspanyol ekibini dağıtan oyunculardan bir tanesiydi. Şimdi aynı şekilde İzmir forması giyiyor ve bir kez daha İspanyol ekibini avlamanın e, mücadelesini verecek Yeliz Özel. Bir başka hikaye de şu, iki bin on beş iki bin on altıdan itibaren e, kaleyi koruyan İspanyol kaleci Navarro kırk iki yaşına bastı ama hala kaleyi koruyor ve İspanyol ekibinin e, Yeliz Özel ve e, Navarro eşleşmesinin e, bir kopyasını daha izleyeceğiz. Ne zaman izleyeceğiz? Ocak ayında ilk maç sekiz Ocak'ta, ikinci maç on beş Ocak'ta olacak. İzmir ekibine, temsilcimize yürekten başarılar diliyoruz İspanyol temsilcisi karşısında. Bu maçın, bu eşleşmenin durumu bu şekildeydi İlker Bey.
Aha.
Bir de tabii ki Şampiyonlar Ligi var kadınlarda. Şampiyonlar Ligi heyecanını ilk defa yaşıyor Türk kadın hentbolu.
Doğru.
Kastamonu Belediyesi ilk defa temsil ediyor bu alanda Türk hentbolunu, Türk kadın hentbolunu. E, sonuç olarak istenilen sonuçlar olmasa da e, umut veren ve orada temsiliyetin önemli olduğunu hissettiren çok değerli anlar yaşanıyor. sekiz maç geride kaldı. A grubunda, B grubunda mücadele ediyor Kastamonu ve sekiz maçta henüz galibiyet alamadı. Ancak Avrupa devini, dünya devini Türkiye'ye getirmeye devam ediyor. Győr'le oynadı son karşılaşmayı. Çok önemli oyuncular var Győr'de. Hem Avrupa hem dünya hentbolunda. Győr'ün kadrosunda son olimpiyat şampiyonu Fransa'dan üç, son olimpiyat şampiyonu Norveç'ten dört oyuncu ve yanında da e, yine onları aratmayacak çok kaliteli oyuncular var. Böyle bir ekiple mücadele etti Kastamonu. Ve en önemli nokta şuydu. İlk defa mücadele ediyor dedik ama ilk değil, devamlılık önemli. Bu bağlamda rakiplerin söyledikleri de tabii ki Avrupa Hentbol Federasyonu'nun biraz Türkiye'ye, Türk hentboluna, Türk kadın hentboluna bakışını etkileyecektir. Bu bağlamda e, dünya ünlü yine İspanyol antrenörü Ambros Martin'in maç sonunda yaptığı açıklamalar, Kastamonu'nun ev sahipliğine ve organizasyonuna yaptığı övgüler çok değerliydi. İlker Bey, sonuç önemli ama Avrupa Hentbol Federasyonu sonuca değil, marketinge, Şampiyonlar Ligi'ne takımın katkılarına ve hentbolun bilinirliğine ve organizasyona olan katkısına bakıyor takımların. Bu anlamda Kastamonu önemli bir görev üstleniyor.
Aynen.
Bu önemli görevi de layıkıyla üstlenmeye çalışıyor. Ancak sonuçlara yansımış değil. Önlerinde altı karşılaşma var Kastamonu ekibinin. Umarız bu karşılaşmalarda da istediği sonuçları alacaktır diyelim. Ve Kadınlar Avrupa'da durum bu şekilde İlker Bey.
O zaman e, biraz lige doğru uzanalım. Hakikaten dediğiniz gibi Kastamonu'nun yarattığı heyecan e, çok başka bir e, Noktadaydı. Başka bir seviyede. Bunlar ilk adımlar deyip hani böyle bize umut olacak aslında adımlar bir yandan da. Daha da iyi noktaları gelecek ki kadın hentbol aslında Türkiye'de, Avrupa'da bizi çok kez e, iyi temsiliyetlerle e, bizi iyi şekilde temsil etti. Kaç tane yarı finallerimiz, finallerimiz var aslında. Maalesef hentbol çok fazla gündemde olmadığı için e, bunlar çok e, akılda kalmıyor e, ya da çok göze batmıyor ama e, belki de o anlamda e, kadın voleyboluyla, e, kadın voleybolundan sonra belki de en çok yarı final ve final oynatılan oynayan e, spor branşı hentbol diyebiliriz. Özellikle şu son on beş senelik filan periyotta e, dikkate alırsak. E, bunda kadın e, hentbolunun da çok büyük bir katkısı var. E, onu söylemek lazım. Şimdi biraz lige doğru e, isterseniz e, geçelim. Yani ligde neler olup neler bitiyor hem kadınlarda hem erkeklerde. E, bu sene e, yani kadınlar zaten hep böyle bir çekişmeye sahne oluyor. Erkeklerde e, durum nedir? Beşiktaş yeniden a, kaybettiği unvanını alabilecek mi? Çok başka bir kadro artık. Hatta ben e, son Beşiktaş'ın e, sizin adı İzmir e, Büyükşehir Belediye ile oynadığım maça gittim. Ki zaten bu sene gittiğim tek maç herhangi bir spor <laughs> müsabakasında. E, orada işte e, işte başka kişilerle de sohbet ediyorum. Ya işte bizim kadro bayağı değişiyor. Kimseyi tanımıyorum artık ben buradaki filan diyen insanlar da var. Bir Ozan'ı tanıyorum ben diyen. E, çünkü bayağı bir revize edilen bir kadro var Beşiktaş'ta bir iki senedir. E, buradan yola çıkarak istiyorsanız erkeklerden başlayalım. Şu anda Beşiktaş e, bir puan farklı lider durumda e, erkeklerde. Ne diyeceksiniz? Acaba nasıl bir e, sezon oldu şu ana kadar bu işte sekizinci hafta değil mi? Yani sekiz maç, sekiz hafta maç oynayanlar da var. sekizinci haftaya itibariyle diyelim.
Hı hı. Evet, ilk önce biraz geriden alalım şöyle. Geçen sezona gidelim. Geçen sezon Beşiktaş'ın desteden e, artık düzineye gideceği bir şampiyonluk durumu vardı. Ancak Spor Toto e, ona bir dur dedi ve şampiyonluğu aldı uzun yıllar sonrasında. Ve bunun akabinde de Beşiktaş'ta dediğiniz gibi hem teknik anlamda hem oyuncu kadrosu anlamında hem de organizasyon anlamında değişiklikler oldu. Ve o değişikliklerin neticesinde sezona başlandı. Bir tarafta son şampiyon Spor Toto, bir tarafta şampiyonluğu kaçırmış Beşiktaş, bir tarafta son haftalarda yine şampiyonluğu kaçırmış Beykoz'un kıyasaya yarışı bu sezona da taşındı. Beşiktaş yeni teknik direktörü Koray Koral ile başladı sezona ve geride kalan yedi maçında altı galibiyet bir beraberlik alarak on üç puana yükseldi ve birinci sırada şu anda. Gayet iyi gidiyorlar ve geleceğe de güçlü sinyaller veriyorlar. Hem değişen hem gençleşen bir kadro olduğunu söyleyelim Beşiktaş'ın. Beykoz ikinci sırada. Beykoz da kabuk değiştirmiş kadro anlamında bir takım.
Gençleştiler. Daha önce hem yönetimiyle hem e, antrenörleriyle ve oyuncularıyla yaptığımız röportajlarda biz gençleştik. Çok dinamik bir ekibiz. Avrupa'nın hentbolunu, hızlı hentbolunu Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Felsefemiz bu. Ama hızlı oynarken genç olduğumuz için hata da yapabiliyoruz. Sürpriz galibiyetler alacağımız gibi sürpriz mağlubiyetler de alabiliriz demişlerdi. Keza e, bence altı galibiyet bir mağlubiyetleri var. on iki puanları var ama o bir mağlubiyetle ligin en genç ekiplerinden Antalyaspor'a karşı belki benim açıma sürpriz olarak karşılanabilecek bir mağlubiyetti. E, Beykoz da iyi gidiyor, iyi sinyaller veriyor. Spor Toto son şampiyon. Onların da altı galibiyet ve bir mağlubiyeti var. Mağlubiyetleri de Ankara'da Beşiktaş'a karşı. Ben de o karşılaşmaya gitmiştim. Gerçekten heyecanlı,
Acayip bir maçtı ama ya. Harika bir maçtı değil mi?
harika bir maçtı. Ben iki sezondur Spor Toto Beşiktaş maçlarını özellikle kaçırmıyorum. Beşiktaş taraftarının hınca hınç doldurduğu, pandemiden sonra o seyirciyi özlediğimiz bir atmosferde gayet e, doyurucu bir karşılaşmaydı ve tek gollü e, galibiyetle Beşiktaş kazanmıştı ve son şampiyonu devirmişti. Tabii bir de e, İlker Bey, bu sezon lige ayrı bir heyecan getiren Eskişehir Orman var. Beşiktaş'ın kadrosu değişti demiştik ama en tecrübeli oyuncusu Ramazan Be- e, Eskişehir Orman'a geçti mesela.
Hı hı.
Ve Eskişehir Beşiktaş maçı da kıran kırana bir maçtı. O berabere tamamlanan karşılaşma. Eskişehir Orman da yeni bir soluk getirdi. on bir puanla dördüncü sıradalar ve bu çekişme uzun haftalar devam edecek gibi gözüküyor. Geçen sene olduğu gibi bu sene de son haftalara şampiyonluk yarışının taşınacağı bir sezon olacağını görüyoruz ve bu heyecanın, atmosferin daha çok hentbol sever tarafından takip edilmesini ve bizim de daha çok hentbol severe ulaşarak bu heyecanı taşımayı hedefliyoruz. Ee, güzel bir sezon olacak erkeklerde.
Peki şimdi o zaman geçelim e, dilerseniz kadınlara. E, Kadınlar Ligi'nde de hakikaten e, bu sezonda yine belli çok büyük bir e, çekişme olacak. Şu anda on dört puanlı üç takım: Konyaaltı, İzmir ve Yalıkavak. Kastamonu, onlar, onların maçı eksik. E, o yüzden bir, bir, bir iki puan daha gerideler.
Hı hı.
E, ki hani yıpratıcı bir e, tabii ki Şampiyonlar Ligi dönemi de yaşıyorlar. E, no, nasıl bir e, sezon oluyor şu ana kadar?
Konyaaltı Belediyesi Spor Kulübü şu anda lider durumda. yedi maç oynadılar. E, düzeltiyorum, dokuz maç oynadılar. En çok maç oynayan takım onlar. İkinci ve üçüncü sıradakinin bir, dördüncü sıradaki Kastamonu'nun iki maç eksiği var lidere oranla. Belirtelim. Konyaaltı geçen sezon Süper Lig'e dahil olan bir ekip. Antalya'nın temsilcisi. Flash bir başlangıç yapmışlardı. Çünkü çok deneyimli bir antrenör var. Birol Ünsal gibi hem Muratpaşa'dan hem milli takımdan tanıdığımız antrenör. Konyaaltı'na da bir sihirli değnek gibi dokundu ve ilk yıllarında çok başarılı işlere imza attılar. Türkiye Kupası'nda yarı finale kadar yükseldiler. Şu anda da lider konumdalar. İyi bir takım kurdular, iyi gidiyorlar. E, doğru işler yapıyorlar, doğru hamleler yapıyorlar ve bu neticesinde maç fazlasıyla da olsa liderliğe taşıdı onları. İzmir'in Avrupa mesaisi devam ediyor, lig mesaisi devam ediyor ve İzmir iki kulvarda da gümbür gümbür ilerliyor ve hafızalarda son şampiyon Kastamonu'yu farklı e, yenmeleri yatıyor ligdeki maçta ve bu e, galibiyet onları ikinci sıraya kadar taşımış durumda. Yalıkavak'ın da yine Avrupa mesaisi ve lig mesaisi vardı. Avrupa'ya veda ettiler ama ligde de iyi bir şekilde ilerliyorlar Bodrum temsilcisi. İyi bir yapılanma ve kurumsallaşma var. Ee, onlar da Süper Lig'in artık her sezon üst sıraları oynayan gediklisi olan takım oldu. Kastamonu dediğiniz gibi yoğun bir atmosferi var. Yoğun maç tempoları var ve hatta bu sezon iki kere tekrarlandı. Kastamonu'ya gelmeden on gün boyunca üç deplasmana, deplasmandan deplasmana birisi yurt dışı olmak e, kaydıyla gittiler. Çok yoğun bir maç tempoları var ve bu tempoda lig maçları da zaman zaman erteleniyor ve şu anda onlar da iki maç eksiğiyle dördüncü sırada yer alıyorlar. Tek mağlubiyetleri var İzmir'e karşı. Kastamonu son beş yılın üç yılını şampiyon olarak tamamlamış bir ekip. Bunu devam ettirmek için mücadele edecektir. Kadınlarda da heyecan son haftalara kadar taşınacak. Hem şampiyonluk yarışı hem de bir sonraki sezon Avrupa'da mücadele etme yolundaki e, sıralama yarışı devam edecektir. Biz de bu heyecanı hentbolhaber olarak takip etmeye devam edeceğiz İlker Bey.
Biz de sizden takip etmeye bir yandan da devam edeceğiz. Ee, onu da <laughs> ben de dipnot olarak belirteyim. Sevgili Yılmaz Acar Davut, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve e, bizimle bu güzel e, bilgileri de paylaştınız. Ee, size de iyi çalışmalar diliyorum. Tüm ekibe de sevgiler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Keyifli bir yayın diliyorum.
Evet, sevgili Yılmaz Acar Davut'a çok teşekkür ediyoruz efendim. hentbolhaber nokta net sitesinden e, bize e, şöyle bir, hatta hani sizlere, bize böyle bir değerlendirme de yapmış oldu hentbola dair.